Kıymetli hemşehrilerim, bugün burada hayırlı bir iş için toplanmış bulunmaktayız. Bildiğiniz gibi köyümüzde evi olmayan kardeşlerimiz için bir daire yapılmıştı. Bir konuk evi yapılmıştı. Hakikaten çok rağbet gördü bu konuk evi. Tabii rağbet çoğalınca ikinci bir daire ihtiyacı hasıl olmuştu. Sağ olsun hayır sahipleri bu binayı daire haline getirdiler. Böylece çok kısa zamanda daha çok hemşerimiz köyüne kavuşabilecek, hasret gidebilecek, sıla yapacak, dostlarıyla, akrabalarıyla buluşabilecek, eski hatıralarını yad edebilecek, aynı zamanda çocuklarına köyümüzün bağlı bulunduğu kültür kodlarını kazandırabilecek, atalarına, cetlerine saygı ve bağlılığı öğretebilecek, vatan bilinci kazandırabilecek, daha birçok faydası olabilecek bu hizmette emeği geçen, maddi, manevi katkıda bulunan tüm kardeşlerimize teşekkür ediyor. Bu hizmetin hayırlı neticelere vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Efendim tekrardan merhabalar. Malumunuz toplandık işte, köylümüz buradalar sağ olsunlar hep birden. Bugün burada iki konuk evimizin açılışını yapacağız. Daha önce bir tanesini açmıştık. Evet, dediğimiz gibi çok rağbet gördü. Bugün de yeni konuk evimizin, Kardelen Konuk Evi'nin açılışını yapacağız hep beraber inşallah dualarla. Evet, köylümüz burada sağ olsunlar geldiler. Burası malum okulumuzun bahçesi. Belki de birçoğumuzun kalem tuttuğu, A'yı B'yi C'yi öğrendiği, yakalık, beyaz yakalık taktığı, siyah önlük giydiği okulumuzun bahçesinden sesleniyoruz. Belki de burada duygularımız kabardı. Şimdi köylümüze yanaşalım, onların bu konuk evler hakkındaki duygu ve düşüncelerini alalım. Diyelim ilk sözü Mustafa abimize verelim. Mustafa abicim, nasıl buldun buraları?
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Peki, teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Hayırlısı olsun. Güzel olmuş. Daha güzeline layık.
İnşallah. Allah razı olsun. Hasan abi?
Çok güzel olmuş. Yaptıranlardan Allah razı olsun. Devamını da bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Evet.
Hayırlı olsun, güzel olmuş. İnşallah insanlar da gelir kalır burada.
İnşallah, inşallah. Bayram abi, Sana Recep abi mi diyeceğiz yoksa?
Allah hayırlı eylesin. Çok güzel olmuş.
Peki. <laughs> Tamam.
Güle güle kullanılsın.
İnşallah abi. Allah razı olsun. Fehmi?
Evet, Allah razı olsun yapanlardan, yaptıranlardan. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık yapanların da.
Peki. Cihat abi?
Allah hayırlı yapanlara hayırlı etsin, uğurlu etsin, bütün geçmişlerine rahmet etsin.
İnşallah.
Devamını devam etsin inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Düşünce ve fikir olarak çok iyi düşünülmüş, yapılmış. Yapanların eline, emek verenlerin, maddi ve manevi yardımda bulunanların hepsine teşekkür ederiz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Necati kardeşim?
Ben de emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah hayırlarını kabul etsin.
Hocam buyurun kardeş.
Çok güzel hareketler bunlar. <laughs> Allah bizi de hayırda yarışanlardan etsin inşallah.
İnşallah.
Sebep olanlardan Allah razı olsun.
Peki. İsmail abi.
Allah köyümüz için hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Allah razı olsun.
İnsanların gelip yararlanmasına inşallah vesile olur. Güzel bir
Evet, güzel bir eser.
Konut olmuş. Evet.
Biz de sana hasreten teşekkür ediyoruz özellikle. Evet Şükrü kardeşim sen.
Evet, bu vesileyle köye gelip de gelmemek isteyenlerin bu vesileyle köye gelmesi iyi bir şey oldu. Allah razı olsun yapanlardan.
Peki. Efendim burada Ömer kardeşimiz en sona sakladık onu. Ömer kardeşimiz buradaki bu konuk evlerinin sorumlusu, buradaki organizatörü. Allah razı olsun, canla başla çalışıyor kendisi. Yani şöyle söyleyeyim, buradaki buranın konumunu, işte buranın temizliğini, bakımını, rezervasyonları falan Ömer kardeşimiz ayarlıyor. Ben hemen şunu da hatırlatayım, Ömer belki unutur. Bugün itibariyle duyduğum bir şey söylüyorum size. Bu köye gelecek olan, konuk evlerine gelecek olan köylümüzün 25 güne kadar kalma şeyleri var, kapasitesi var.
Evet.
25 güne kadar uzatıldı bu şey. Gelen arkadaşlarımız aileleriyle beraber bu dairelerde 25 gün kadar kalabilecekler. Ömerciğim sen neler söyleyeceksin?
Valla ben de ne diyeyim, biz elimizden geldiği kadar gayret ettik. Bir eser yani ortaya çıkartmaya çalıştık. Allah razı olsun. Hayırsever abilerimiz her türlü katkıyı veriyorlar. Hiçbir şeyden çekinmiyorlar. İnşallah köy hasreti çekip de yeri olmayanlar için çok güzel bir hizmet. Allah inşallah güle güle kullanmayı nasip eder. Allah daha iyilerini nasip eder. Bu vesileyle evi ahşap durup da olup da vermek isteyenler olursa, çünkü talep var. Yani evini kullanamayan işte en aşağı bir 10 sene boyunca yani kullanma imkanı da olabilir. Yani böyle diyorum yani Allah artık gelenlere hayırlı olsun diyorum.
Peki bunu da buradan duyurmuş olalım. İnşallah Ömer kardeşimizin
şey için mi?
Ömer kardeşimizin teklifleri de Faydalanır inşallah.
Evet yani.
Bunun üzerine tekrar çalışma yapabiliriz. Şimdi biz dualar eşliğinde bu yeni dairemizi açacağız. Allah izin verirse. Hocam buyurun. Kardelen konuk evimizin açılışını yapacağız hep beraber. Hepinizi böyle alalım inşallah. Evet hocam buyurun. Tamam. Evet. Buyurun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena Allahümme Rabbena ve heb lena yok. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kuvvete ayunin ve cealna lil muttaqine imama.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Ve ehdini ve ehdina ilel hak ve ila tariqin müstakim bi bereketi hatmil Kur'anil azim ve bi hurmeti men arseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya Rahim ve'fu anna ya Kerim ve'gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin, ya Rabbi, hayırsever kardeşlerimizin hepimizin bildiği gibi bizler iman etmiş insanlarız ve sadakayı cariye olanların, kalıcı eserler bırakanların amel defterlerinin kapanmayacağını da biliriz. O yüzden biz de Hakk'a kavuştuğumuzda bizim amel defterlerimizde çok kalsın ve oraya hayırlar yazılmaya devam etsin. Allah herkesin hayrını, emeğini, alın terini kabul eylesin. Allah hayırseverlerimizin sayısını artırsın. Tekrar lojmanımız tekrar hayırlı olmasını diler. Köyümüze birlik, beraberlik getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Şimdi açılışını yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Haydi ya Allah, bismillah.
Yallah.
Buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Ahmet gel sen de. Ahmet içeri gel.
Ben de bu arada Ömer kardeşimize teşekkür ederim. Emeği geçti. Allah razı olsun.
Efendim, ben şöyle tanıtayım buraları. Burası Kardelen konuk evimizin mutfağı. Evet, devasa bir mutfak. Hakikaten çok güzel. Her şey en ince detayına kadar düşünülmüş. Gel Ahmet böyle gel. Şurada banyo ve bir lavabo var. Evet. Klozet de var içeride değil mi aynı zamanda? Evet. Buradan devam ediyoruz böyle. Burada böyle bir hol var. İşte hemen şu kısımda bir yatak odası var. Burada gördüğünüz gibi gayet büyük bir oda burası da. Bu hol görmüş olduğunuz gibi büyük bir alan. Burada hemen bir masa var. Yemeğini de burada yiyebilir insanlar. Şurada 3 tane çekyat var. Burada görüldüğü gibi evet. Gel kardeşim böyle. Burada da efendim buranın salonu devasa bir yer. Şöyle böyle bu taraftan başlarsan Ahmetciğim. Evet, gördüğünüz gibi kocaman bir daire burası. Yani bir ailenin rahatlıkla çoluk çocuklarıyla beraber gelip kalabileceği, içerisinde hiçbir şeyin eksik olmadığı, yani İstanbul'daki evler, buradaki evlerimizde neler varsa hepsinin içinde barındırıldığı bir daire olmuş. Efendim burada gördüğünüz gibi işte manzaramız da böyle. Efendim
Lobi lobi. Burası salon lobi lobi.
Evet. Buradan arkadaş diyor ki burası salon değil, burası lobi diyor. Evet.
Tam anlamıyla mükemmel olmuş.
Efendim. Gel abi bana. Efendim. Kardelen burası. Kardelen konuk evimiz. Yeni evimiz burası. Şu anda ilk misafirleri de büyük bir ihtimalle ayın 20'sinde herhalde öyle bir tarih.
Pazar günü.
Pazar günü inşallah teşrif edecekler buraya. Bismillah deyip buraya başlayacaklar. Efendim biz tekrar bu hayra vesile olan, hayır yapan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah onlardan razı olsun. Valla daha nasıl dua edeceğimizi bilmiyoruz. Çünkü çok güzel bir eser var.
Hepsine teşekkür ederiz.
Güzel bir eser var.
Allah hayırlarının devamını nasip etsin.
Amin.
Allah'ın bütün geçmişlerine de rahmet etsin inşallah.
Amin. Amin.
Hepimizin geçmişlerine rahmet etsin inşallah.
Amin. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizleri kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Action.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet. Efendim, Kardelen konuk evimizin açılışını yaptık. Hamdolsun, çok şükür. Şimdi Kardelen ilk misafirlerini beklerken burada bizim Nevruz konuk evimizin içi dolu, taşıyor. Efendime söyleyeyim, rezervasyon için yer bile bulamıyoruz.
Yok, full dolu.
Yer dolu, full dolu. İsterseniz şimdi burada sevgili bir abimiz var. Onu görelim ilk önce. Önce basmacaları görüyoruz. Ardından sevgili Ömer kardeşimiz. Selamünaleyküm. Ömer nerede çıktı ya? Cemalettin abi. Efendim özür diliyoruz. Tabii biraz heyecanlıyız. Bu kadar güzelliğin arasında heyecanlanmak da mümkün değil, değil mi hocam? Efendim Cemalettin abi nasılsın? İyi misin?
Elhamdülillah, sen nasılsın?
Hamdolsun, teşekkür ederiz. Biz böyle bir baskın yaptık geldik. Yan tarafın açılışını yaptık.
İyi yaptınız.
Dedik ki Cemalettin abi biz de burada. O bizden birisi zaten.
Çok şükür. Allah razı olsun.
Basmacalar da hazır burada sağ olsun. Bunun hangisini bana vereceksin bunun?
Hepsini al götür.
Allah senden razı olsun abi. Efendim Cemalettin abi biz burada malum ikamet ediyor şu anda.
Evet.
Neler düşünüyorsun? Nasıl bir olay bu hocam?
Allah razı olsun sebep olanlardan, evi barkı olmayanlara güzel bir şey bu. Geliyoruz, kalıyoruz, gidiyoruz. Çok şükür. Her şeyden dört dörtlük memnunuz. Allah tekrarlarını inşallah nasip eder.
İnşallah.
Köylülerimize kıymetini bilirler.
İnşallah.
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 Ona göre hareketleri etsinler.
Peki.
Diyeceğim bu.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Cemalettin kardeşim. Allah razı olsun. Bir el sallayalım istersen İstanbul'a doğru şöyle.
İstanbul'a sevgiler, saygılar.
Efendim hayırlı istirahatler diliyoruz size.
Sağ olun, Allah razı olsun.